Ebruli mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kurabiye tarifim var. Mis gibi tereyağı kokusu ve kavrulmuş fındık bir araya gelince ağızda eriyen şahane bir kurabiye oluyor. İyi seyirler. Yoğurma kabına iki yüz elli gram tereyağını alıyoruz. Üzerine iki yumurtanın sarısını ekliyoruz. bir buçuk çay bardağı pudra şekerini de ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada güzelce karıştırmanız gerekiyor. İyice malzemeler birbirine geçsin. Bir çay bardağı nişasta ekliyoruz. Bir paket vanilya ekleyip onları da güzelce bir karıştırıyoruz. Yavaş yavaş un ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Aldığı kadar un ekliyoruz. Bunu yoğururken zaten anlarsınız. E, videoda gözükmedi ama ben daha sonra e, bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. O, o aşamasını çekmemişim. Ama siz e, ekleyin. Bir çay bardağı da sıvı yağ var tarifte. E, güzel bir kurabiye hamuru yoğuruyoruz. Ve daha sonra iki yağlı kağıt arasında e, bir santim e, kalınlığında e, inceltiyoruz. İstediğiniz herhangi bir yuvarlak kalıpla şekiller çıkarıyoruz. Bu şekilleri de tekrar yağlı kağıt serilmiş tepsiye koyup üzerine ayırdığımız yumurta beyazlarını sürüyoruz.
Her bir kurabiyenin üzerine bir tutam iri çekilmiş fındık koyup elimizle bastırıyoruz. Bu aşamada fırınınızı yüz yetmiş derecede fansız olarak ısıtın. O da bir taraftan ısınsın. Bütün kurabiyeler bittikten sonra e, pişiriyoruz e, ve üzerine e, isterseniz tamamını da bulayabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi bu şekilde çizikler atıyoruz. Bu kurabiyedeki çikolata, fındık ve tereyağı uyumuna bayılacaksınız. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.